Ben Canvi olan kimliğimi değiştirip Siya olmak zorunda kaldım. Sırf bu gerçek yüzünden ben her şeyimi, evimi, ailemi, şehrimi bırakıp buraya geldim. Bu gerçeği ortaya çıkarmak için ben ve Raghav evlenmiş gibi yapmak zorunda kaldık.
Bay Viraj Dobriyal, gözaltına alınıyorsunuz.
İkiniz de hemen şu anda buradan gideceksiniz. Hemen gidin buradan. Gidin.
Anne!
Amca!
Güz Masalı yeni bölümüyle Pazar akşamı Kanal yedi'de.